Merhabalar, tekrardan bir video ile karşınızdayım. Serdal Adalı Beşiktaş'ın yeni başkanı oldu ve bundan sonraki zaman zarfında nasıl yol izleyecek, buna dair düşüncelerimi sizlere belirtmek istiyorum. Malum beşiktaş gerçekten Hasan Arat döneminde çok ama çok kötü bir takım yönetildi. Çok yanlış transferleri, dünya kadar para harcandı ve daha senesini doldurmadan Hasan Arat görevi bırakarak gitmiş oldu. Ve bu zaman zarfında idareten Beşiktaş'ın başkanı Hüseyin Yücel olmuştu. Onun da tuhaf tuhaf açıklamalarından da görüyoruz ki Serdal Adalı büyük bir çoğunlukla adeta 3'e katlamış durumda. Hüseyin Yücel'i yenerek Beşiktaş'ın yeni başkanı oldu. Serdal Adalı bundan sonra ne yapabilir? Ben buna dair düşüncemi belirtmek istiyorum. Yani kendim mesela Serdar Adalı'nın yerine koydum. Beşiktaş çok büyük bir mali kriz içerisinde. Bundan çıkarmak için bir önemli adımlar atmam gerekiyor. Takımda başarı sağlamam gerekiyor. Büyük bir camiye taraftarlar sürekli başarı ister. Ne yapabilirim? Şimdi futboldan çok yani anladığı söylenebilir mi? Futbolun içinden gelmemiş bir insan tabii ki de anlayabilir ama başkanların mesela en öncelikli yapmaları gereken gerçekten duygusal olmayan, olaya profesyonel bakan bir tane futboldan çok iyi anlayan danışman tutmaları aslında bunların en hayırlı yapacakları hareketlerden birisi olabilir. Ondan sonra bir takım kurarken yapmanız gereken en önemli şeylerden birisi iyi bir teknik direktör bulmanız. Şimdi mesela herkesin dilinde bir Sergen Yalçın var. Evet, Sergen Yalçın zor ve kısıtlı bir kadroyla beşiktaş şampiyon yaptı. Ama Sergen Yalçın'la uzun vadede yola çıkabilir misiniz? Tartışılabilir. Mesela Sergen Yalçın Beşiktaş'ı şampiyon yaptıktan sonraki sezon beşiktaş Şampiyonlar Ligi'ne gidecek ve o süreç çok sürüncemede kaldı. Ne başkan Sergen Yalçın'la görüşüyor, ne Sergen Yalçın tenezzül edip de Ahmet Nur Çebi'yi arıyor. Ya sen bu takımı şampiyon yapmışsın. Ya bu neyin egosudur, neyin kapısı? Başkanım devam ediyoruz değil mi? Bak buna göre bir an önce hazırlık yapmamız lazım. Takımı kurmamız lazım. Takımı sezona iyi hazırlamamız lazım. Tarzı bir çıkış göstermesi gerekiyordu. Veyahut da düşünülmüyorsa da yolları ayırması gerekiyordu. Ama bu süreç zaman zarfı sürüncemede kaldığı için beşiktaş sezona iyi hazırlanamamıştı. Ve o sezonu Sergen Yalçın iyi bir şekilde iyi bir noktada bitiremeden takımdan ayrılmıştı. Yani Sergen Yalçın biraz hani futbol bilgisi ve zekası tartışılmaz ama biraz rahat bir insan ve hayatı çok da ciddiye alan bir insan olduğunu düşünmediğim için Beşiktaş'ın Sergen Yalçın'la uzun vadeli bir başarı sağlayabileceğini düşünmüyorum. Ha şöyle bir şey olabilir. Şu anda mesela Fenerbahçe'nin yerinde beşiktaş olmuş olsa ve halen de Beşiktaş'ın şampiyonluk adına bir umudu olmuş olsa ve iyi bir kadrosu olsa sezon sonuna kadar Sergen Yalçın'ı getirin, belki şampiyon yapabilir diyebilirdim ama ben uzun vadede Sergen Yalçın'ın doğru bir insan olacağını düşünmüyorum. Dediğim gibi ilk başta iyi bir futboldan anlayan danışman, ondan sonra iyi bir teknik direktör, ondan sonra iyi bir scout ekibi, yani dünyada keşfedilmemiş yetenekleri bulup daha uyguna iyi bir kadro kurabilecek bir scout ekibi. Ondan sonra Takımın motivesini yukarıda tutabilecek hal ve hareketler içerisinde bulunacaksınız. Zaten takım başarı geldikten sonra para da geliyor, sponsorlar da geliyor. O yüzden bu yolları izlemiş olsa, bakın Ali Koç zamanında Fenerbahçe'nin başkanı ilk olduğunda böyle bir düzen oturtmuş olsaydı şu anda Fenerbahçe çok farklı bir seviyelere gelebilirdi. Ama ne yazık ki Ali Koç sürekli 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 geri, yani olduğu yerde saydı ve takımı da geri götürdü. Yani burada aslında Serdal Adalı'nın önünde güzel bir fırsat var ama çok büyük de takımın borcu var. Bakalım bu durumda Serdal Adalı başarılı olabilecek mi? Bunu da bize zaman gösterecek. Beşiktaş için hayırlı olsun. Bundan sonraki tabii şimdi bir daha Mayıs'ta bir daha bir seçim olacakmış. Aslında Mayıs'taki seçimi de iptal edip bu gelen yönetim artık 3 sene mi oluyor? 3 sene boyunca takımı yönetmiş olsaydı aslında takım için daha iyi olabilirdi. Şimdi bir daha Mayıs'ta seçim olması hem takımı hem futbolcuları bir aya yani rahat bir şekilde hal ve hareket uzun vadeli bakabilecek bir psikolojinin içerisine takımı ve oyuncuları bırakmayabilir. Tabi bakalım bu durum Beşiktaş'ta fayda mı getirecek, zarar mı getirecek bunu bilemeyeceğiz. Düşünsenize. Sezona 5-0'lık Süper Kupa galibiyetiyle Galatasaray'ı yenerek başlayan Beşiktaş nereden birkaç ay içinde nereye geldi? Bu durumda bütün herkese aslında ders çıkarması gereken bir durumdur diye düşünüyorum. Tekrardan farklı videolarda karşınızda olmak dileğiyle şimdilik hoşça kalın.